Motivasyonun e, etkilerinden biri de bence övgü. Mesela e, annem beni övdüğünde ve babam beni övdüğünde şöyle oluyor. Annem yaparsın kızım, e, çok güzel yapıyorsun, çok başarılısın ama annem bunu sürekli yapıyor. Babam da e, tek tük yerinde nokta atış şeklinde yapıyor. Ama ben de karşılığını babamınki daha çok buluyor. Yani babamın övgüleri e, daha başarılıymışım, daha her şey yolundaymış gibi hissettiriyor. Burada o yüzden şeyi sormak istiyorum. Sürekli övgü motivasyonu e, arttırıyor mu, düşürüyor mu sizce?
Evet. Çünkü şöyle, kişiyi sürekli överseniz inandırıcılığınız kalmaz. Değil mi? Evet. Onun için sürekli övdüğünüzde inandırıcılığınız kalmaz. Ama gerçekten kendi düşüncenizi söylediğinizde karşı taraf için onun bir değeri olur. Ve sürekli övüldüğünüzde de şunu hissedersiniz. Sürekli yargılanıyorsunuz. Sürekli yargılanıyorsunuz. Şöyle düşünün. Biz her görüştüğümüzde siz bana diyorsunuz ki wow, mükemmel ceket, wow, mükemmel saç, wow, neyse işte mükemmel, mükemmel. Beni her seferinde olumlu da olsa yargılıyorsunuz. Ben bir daha buluştuğumda ondan sonra al, şimdi şey mi yapacak, ceketime bir laf mı söyleyecek, onu bir laf mı yapacak ya da şimdi yine onunla buluşacağım, pantolonuma bir laf mı söyleyecek diye şey oluruz. E, e, tedirgin oluruz. Onun için sürekli övgü e, geri bildirimi, yani bir geri bildirim veriyorum ya, geri bildirimin e, gerçekliğini azalttığı için samimiyetsizlik, e, samimi olmayan bir mesaj verir. Şimdi değerlendirme dedik, izleme dedik, not dedik, ceza dedik, hep kontrol mekanizmaları. Koşul. Ee, ödül bir koşuldur ama ondan bağımsız da koşul konulabilir. Mesela yine süper bir araştırma var. Çocuğa muz veriyorlar. Bunu yersen elma yiyebilirsin. Diğer tarafa diyorlar ki elma veriyorlar. Bunu yersen muz yiyebilirsin. Şimdi elma yersen muz yiyebilirsin dediğinde elma mı değerlidir, muz mu değerlidir? Muz değerlidir. Sonra çocuklara elma ile muz veriyorlar. Hangisini yersin diyorlar. Çocuk hangisi koşul olarak sunulduysa onu daha az tercih ediyor. Amacı daha çok tercih ediyor. Onun için koşul da bir aslında kontrol mekanizması. Başka ne kontrol mekanizmaları var? Sorun var? Evet.
Ee, peki mesela diyelim okulda yüksek not aldı ve biz ona ödül veya hediye vermiyoruz ve bunun motivasyonu düşüyor. Biz bununla ne yapmalıyız yani bununla alakalı?
Yüksek not alınca mı?
Hayır. Ödül veya yüksek not alıyor ama biz ödül veya hediye vermiyoruz. Böylece motivasyonu düşüyor.
Düşüyor mu? Düşer mi?
Düşüyor. Yani sürekli hani yüksek not alıyor ama hiç kimse ona aferin demiyor ya da herhangi bir şey vermiyor. Bu yüzden motivasyonu düşüyor.
Şimdi o kişi, o kişinin onaylanma ihtiyacı yüksekse düşer.
O zaman onu şey sorarız. Yani neden onaylanma ihtiyacı arttırıldı onu sorarız. Benim bir arkadaşım vardı, diş hekimi. Bir gün annesine gelmiş, demiş ki anne yüz aldım demiş. E demiş, e yüz aldım demiş. Bana mı aldın yüzü demiş. Ondan sonra yo demiş. Kime aldın demiş, kendime aldım demiş. Tamam o zaman demiş, kendin mutlu olmalısın demiş. Tabii anne burada ekstrem biraz olmuş ama temel mantık bu olmalı ama bunu ilişki boyutuyla yapılmalı. Burada ilişki boyutu zarar görmüş ama ilişki boyutuyla çocuk ben kendimi ispatlamak zorunda değilim şeklinde kurgularsa çok iyi olur.